Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Burak Çelik. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta hayvancılıkla ilgili, süt hayvancılığı ve besi hayvancılığı ile ilgili gidişatı konuşacağız. Ee, yanımızda bir üreticimiz var. Kendisini aslında yakından tanıyorsunuz. Beytullah Akçay abimiz. Programımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve e, beğendiğiniz videolara beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Diyor. iki yetmiş bana yetiyor diyor.
Şimdi çok önemli olan bir şey var, o da şu. Biz aslında hayvana hiç süt yemi vermeden de süt alabiliriz. Bakın bu çok önemli. Yani önemli olan hayvanın almış olduğu enerji ve proteini ne kadar aldığı ile ilgili bir şey. Bu kesif yem dediğimiz ham maddelerin en büyük özelliği bünyesinde fazla enerji ve protein barındırması. Bir özelliği o, başka bir şey yok. Mesela bugün ayçiçeği, pamuk tohumu, soya küspesi dediğinizde yüzde otuz beş, yüzde kırk oranında protein var. Oranı çok yüksek.
Evet.
Yani ne demek oluyor? Ee, mesela yonca dediğimizde on altı protein var. E, soya dediğimizde kırk altı protein var. İkisinin arasındaki fark ne? üç kat. Yani yoncanın e, üç kat daha fazla yemesi gerekiyor soyadan. Yani bir kilo soya, iki kilo soya yiyeceğine onun yerine altı kilo, yedi kilo. Şimdi normal yediği yoncayı yiyor zaten, dört kilo yiyor mesela.
Evet.
Ama şimdi diyelim iki kilo da soya veriyoruz hayvana. iki kilo soyayı vermeyebilir miyiz? Evet, vermeyebiliriz. Onun yerine ne verebiliriz? iki kiloya karşılık gelecek olan protein içeriğinde bir, bir şey vermemiz lazım. Bu da ne oluyor? dört kilo yoncanın üzerine altı kilo daha yonca vermemiz gerekiyor. Bakın buradaki sıkıntı şu. dört kilo yoncayı yedikten sonra ya da işte bunun yanında mısır sılacı var, saman var, regras var, yulaf, yulaf otu var.
Evet.
Bunu yedikten sonra hayvanın işkembesi zaten doluyor. Hayvanın işkembesi dolmak üzere. Kaba yemle doluyor.
Evet, kaba yem yeterli.
Heh, şimdi biz bunun yanına iki kilo mısır, bir kilo buğday, iki kilo arpa, iki kilo soya koyarsak topladığımız zaman iki, dört, altı, sekiz kilo yapar en fazla.
Ne lazım?
sekiz on kilo ilave yaptığımızda hayvana çok yüksek oranda enerji ve protein verdiğimiz için hayvan istediğimiz gibi süt ya da et verebilir. Ama biz dersek ki bu kesif yemleri vermeyelim. Mesela mısırı vermeyelim, arpayı vermeyelim, buğdayı vermeyelim, soya küspesini vermeyelim. Evet, olabilir. Biz bunların yerine hayvana yine kaba yem takviyesi yapalım. Biz bu sütü alabilir miyiz? Alırız ama hayvanda o kadar işkembe yok.
Ya mutlaka.
Şimdi iki kilo soyayı düşmek için, iki kilo soyayı vermek, vermemek için bunun yerine altı kilo daha yonca vermemiz lazım.
Tabii. Tabii canım, mutlaka.
Bak şimdi, heh, şimdi zaten hayvanın işkembesi dolmuş vaziyette.
K- Kabaya mı çoğaltmak lazım? Tabii.
altı kilo daha yoncayı koyduğumuzda bakın işkembede yer kalmadı, bitti.
Bitti.
Ama e, sadece soya koyacağımız yere koyduk.
Yoncayı. E şimdi arpanın, buğdayın, mısırın eksikliğini neyle kapatacağız? Diyelim ki onu da mısır sılajıyla kapatacağız. Diyelim ki onu da yulaf otuyla kapatacağız. Çünkü onlar enerji kaynakları ya.
Çok, o çok zor.
E mısır sılajından yirmi kilo veriyor zaten. Bir otuz kilo, bir kırk kilo daha verirsek o zaman açığı kapatırız.
Değil mi?
İnekte o kadar işkembe yok.
O kadar büyüklük yok.
<laughs> Sıkıntı orada.
O mutlaka yani.
Yani o yüzden biz yem kullanmak zorunda kalıyoruz.
Tabii.
Yüksek süt verimli hayvanlar için.
Yüksek süt, ya aynen öyle süt.
Ama süt
No, hayvanın standartında süt almaya kalksan şunlar bize yetiyor.
yirmi alacaksak, yirmi alacaksak yetiyor.
Ama önceden de babalarımız bunları veriyordu. Ne oluyordu?
Evet.
on altı, on beş, on yedi o kilolara süt alıyordu.
Heh.
Yani biz babalarımızdan gördük biz bu hayvancılığı. Yani biz de bunun okulunu okumadık.
Aynen öyle. Yani öze-, özellikle ekonominin ya da hayvancılığın kötüye gittiği, paranın kazanılamadığı günlerde e, büyük sanayicilerin ya da büyük çiftliklerin bu işe dayanma ihtimali çok zor. Neden? Çünkü her şeyi dışarıdan satın alıyor. Binlerce hayvan var. Bir çiftlik düşünün, bin hayvanlık bir çiftlik düşünün. Bin hayvanın yiyeceği olan kaba yemi bile dışarıdan satın alıyor. Azıcık kesif yem koysa dışarıdan satın alıyor.
Burak Bey, bak onların işletmesini adam ne yapmış biliyor musun?
İşletmeyi döndüremez. Ama
Demiş ki benim işletmemde süt ortalaması otuz kiloysa düşmeyecek.
tamam, tamam, doğru, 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 otuz kırk.
Düşmezse ben para kazanırım. Büyük çiftlikler böyle düşünüyor. Doğru mu? Doğru. Tamam otuz. Biz
Ama onun maliyeti kurtarıyor mu?
o kadar. Bizde, bizde öyle bir şey yok ki.
Bu işletmenin ayakta durması için bu işletmede hayvanlar on kilo da verse burası ayakta durur.
Biz üretiyoruz.
Bak on kilo da verse süt ayakta durur. Niye? Sonuç itibariyle sen kendi tarlanda ürettiğini, kendin ürettiğin ham maddeyi buraya getiriyorsun, hayvanın önüne koyuyorsun. Hayvandan da on kilo bile süt alsan, ki fazla alırsın da on kilo bile alsan seni ayakta tutar.
Ya mutlaka fazla. Tabii.
Çünkü senin işletme maliyetin çok düşük. Bir, eleman çalıştırmıyor.
Düşük mutlaka bırak. Yok.
Doğru mu? Yani büyük çiftlikler veteriner hekimi, ziraat mühendisi, çalışan personeli, ekipmanı, yok yem karma vagonundan tutun, elektriği, suyu bu işletmelere göre, aile işletmelerine göre çok çok daha fazla oluyor.
Yok yani. Tabii. Ya benim, benim maliyetim günlük günlük üç yüz milyon liraysa onunki üç bin lira.
Tamam, hayvan başına böldüğünde azalır rakam. Heh.
Yani belki de otuz bin lira.
İşte onun ayakta durması çok daha zor.
Anlatabildim mi? Yani şimdi aynı sayıda hayvan bakalım. Büyük bir çiftliğin zekasıyla, bilgisiyle aynı sayıda hayvan bakalım. Tamam mı? Benim maliyetim üç yüz liraysa onun maliyeti yüzde yüz altı yüz lira. Neden? Bütün malzemeyi dışarıdan alıyor. İnsan çalıştırıyor. Yani her şeyini kurmuş adam.
Tabii.
Adam zaten oraya para kazanmaya gelmiş.
Tabii tabii tabii.
Para kazanmak için. Biz de zarar ediyoruz.
Tabii.
Bak ben hayatım boyunca böyle kötü gün görmedim. Hani iki biz yok. Kesinlikle görmedim. Bu geçtiğimiz programlarda da anlattık. Kazanmıyoruz, kazanamıyoruz, bağırdık, çağırdık. Böyle değildi.
Keşke az bağırsaymış.
Ya <laughs> böyle değildi Burak Bey ya.
Şimdi daha kötü. Ama şimdi daha kötü.
Ya Burak Bey vallahi böyle bir şey yok ya. Bak ben ne dedik? Bak bunları saydık. Bunların bana ortalaması bugün ya da sezonda satsam üç yüz üç yüz elli milyar para tutuyor. Sattığımda, ben tarladan çıkarırken de sattığımda üç yüz üç yüz elli milyar parayı ben bir kışta yiyebilir miyim?
Evet. Evet.
Köy yerinde.
Ya yiyemezsin abi. Aya bölsen otuz bin lira yapar.
Her
otuz bin liraya harcaman gerekir aya.
her ay on bin lira yesem, on bin liraya ve bunları satarsam çok rahat edeceğim.
Tamam.
Neden rahat edeceğim biliyor musun? Bak, cumartesi pazarım olacak. Orada gider bir otobüste şoförcülük yaparız, geçeriz, yövmiyeyi kurtarırız. Cumartesi pazarın olacak. Yaz tatiline gidebileceksin. Sabah akşam evinde yatıp kalkabileceksin. Ya millet uyurken ben hayvan bakmaya kalkıyorum. Saat altı buçuk yedi. Millet ayağa kalktığında ben yatmış oluyorum. Millet kalkıp işe gittiğinde benim işim bitmiş. Başka bir işe, tarlaya gitmek zorunda kalıyorum. Böyle bir sektör yok. Bak hakikaten yok. Kesinlikle yok. Adam çok rahat ya. Adam diyor ki ya birader diyor ben sütü dört liraya alıyorum. Ya birader doğru da sen de neden diyor iki otuz? Tamam ben diyor senin damına geldim süt aldım. üç liraya verdin bana. Hani süt iki otuzdu. Le oğlum bende iki yüz kilo süt var. Al hepsini iki otuzdan vereyim sana. Sen sat. Sen onun riskine gir bakalım. Süt, sütü satacaksın. beş saat içinde tüketeceksin.
Tabii.
Benden alırken de doğru mu?
Tabii.
beş saat bile sürmeyecek. O iki saatini tüketecek ki akşama taze süt yeniden satasın.
Tabii.
Adam onu düşünmüyor ki. Ya hala bağırıyorsunuz diyor. dört liraya süt olmuş diyor bağırıyor. Yok böyle bir şey abi ya.
Şimdi bak şöyle bir sıkıntı var. Sütün ne kadar pahalı olduğunun bence bir önemi yok. Var mı abi? Şu anda süt dört lira değil beş lira olsa kıymeti var mı?
Yok.
Yemin çuvalı iki yüz lira üç yüz lira olduktan sonra var mı?
Ya Burak Bey bu işi yaptıramıyorum. Oğlanı çağırdım. Dedim ki bak televizyondan program yapmaya gelecekler. Gel şuraya yanıma otur. Gel konuşalım beraber. Ben sana sorayım sen de cevap ver. Ben bu işi yapmayacağım diyor ya.
Evet.
Sen bana bunu zorla yaptırıyorsun. Ben bu işi yapmayacağım. Orada diyor çoban olacağım. El alemi maaşla çalışacağım. Ben bu stresi çekemem diyor adam. Bıktım diyor ya. Her gün iş, her gün iş, her gün iş, her gün iş mi olur diyor ya. Yaptıramıyorum ya. Bak hazır çiftlik kurdum Burak Bey. Bak ben bu yaz başında Ağustos ayında elli bin lira para harcadım şuraya.
Evet.
Kimin için?
Evet, ondan da bahsedelim.
Kimin için harcadım? Ben kırk beş, kırk altı, kırk yedi yaşına gelmişim artık ya. Ben bir on sene tabi işimi yapacağım. Yo, yaparsa yapacak. Yapmasa umurumda bile değil. Bak bırakacağım, ben de bırakacağım. Benim zaten bir mesleğim var. Ben mesleğimi bırakıp da sevdiğim için bu işe geldim. Ben de bırakacak seviyesine geldim.
Evet.
Geldim. Üretmesem, hazır almaya kalksam hadi bırakmıştım zaten, satmıştım. Bu kadar.
Ürettiğin için ayaktasın şu anda ama böyle giderse e, devam etme ihtimalin yok.
Ürettiğim için ayaktayım. O kadar. Nesil yok.
Arkadan kimse gelmiyor. Hadi on yıl ben yaptım.
Zaten, zaten kızımı okuttum. Kızım daha hiçbir kere daha gelip bu kimin, bu nasıl, bu nereden yürüyor, önüm var, arkası var demedi.
Tabii.
Ne yiyor diye sormadı bile. Hiç girmedi, hiç girmiyor da.
Evet.
Oğlan biraz traktöre oradan şey, cahil, meraklı oradan. O da hiç beş yapıyor, ama bıktım artık diyor. Bıktım diyor ya. on altı yaşında çocuk bıkar mı ya? Var mı böyle bir şey?
Evet.
Bıktım diyor baba. Böyle böyle bir şey yoktu.
İş yoğunluğu fazla.
Yani baba para kazanamıyoruz diyor, ağlıyorsun diyor.
Tabii.
Bir de bu işi hala yapıyorsun diyor. Baba git başka bir iş yapalım. Ne iş yapalım oğlum bu saatten sonra? Beni kim alır? Ha sen genç adam düşün bir şey yapalım.
Tabii.
De bana baba şunu şöyle yapalım, değiştirelim, çiftliği büyütelim, sistem yapalım, adam tutalım de yapalım. Baba diyor bu paraya para kazanılmaz. Sen neden yapıyorsun? Ben de biliyorum.
Başka bir şey. Ne yapalım oğlum?
Tabii.
Bilmiyorum diyor. Ben yapmayacağım diyor adam.
Evet. Yapmak istemiyorum.
E bak para harcadık. Niye harcadık? Nereden kazandık da harcadık?
Evet. Yani özellikle e, işletmeyi yenilemişsin. Hayırlı olsun abi.
Evet. Sağ ol.
E, mutlaka bir umudum var, bir beklentim var. İster istemez bu işi yapıyoruz ve devam edeceğiz. Yani ne kadar e, işler her geçen gün kötüye de gitse bu iş bıçak keser gibi lap diye bırakılmıyor.
Evet. Bırak, olmuyor.
Çünkü arazi var, işleniyor, tarlalar var, burada hayvanlar var, bunların içerisinde doğuran var, yeni doğuracak olan var, tohumlanan var.
Tabii canım mutlaka. Ya Burak Bey, bunun, bunların bir tomar ekipmanı var benim elimde.
Yani besi hayvanı olsa, bak besi hayvanı olsa bu iş daha kolay.
Kestirelim bitsin gitsin.
Yok şu anda hayvanların hepsi kesime geldi mi? Geldi dersin, kestirirsin. Yeni hayvan almadığın zaman bu işi bırakmış olursun.
Bu kadar.
Ama süt hayvancılığı böyle değil.
Değil.
Sütü bırakamıyorsun. Evet sevgili seyirciler, değerli yetiştiriciler, bu haftada özellikle tarım ve hayvancılıkla ilgili konuları ele aldık. Sadece süt fiyatlarının artması, yem fiyatlarının düşmesi artık üreticiyi kurtarmıyor. Maalesef enflasyonun da etkisiyle bütün her şeyin zamlandığı bir dönemde her şeyin artması, sütün ya da etin artmaması maalesef üreticiyi kurtarmıyor. İnşallah tabii ki gördük ki üreticilerimiz kendi çözümlerini yavaş yavaş bulmaya ya da yeni çözüm önerileri ortaya koymaya çalışıyor. İnşallah en yakın zamanda tarım ve hayvancılığın tekrar toparlamasını, tekrar iyi günleri yaşamasını temenni ediyorum. Buradan hepinize selamlar sunuyorum. Esselamu Aleyküm, hayırlı günler.